Herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte Car Simulator 2'ye devam ediyoruz arkadaşlar. Bugün sizlere Car Simulator 2'ye yeni gelen güncellemeyi inceleyeceğiz arkadaşlar. Evet, oyuna bir hafta önce falan yeni bir güncelleme geldi. Siz görmüşsünüzdür. Bugün bu güncellemeyi sizlerle beraber bakacağız. O zaman hadi gelin videomuza başlayalım. Arkadaşlar burada lüks bir galeri gelmiş. VIP arabalara özel, yani paralı arabalara özel güzel bir galeri gelmiş diyebilirim. 100 dolardan satılıyor arabalar. Tabi dolar kurunda 100 dolar. BMW X6M, Aston Martin, Mercedes falan filan gerçekten güzel arabalar var diyebilirim arkadaşlar. Buradan girip araba alabilirsiniz arkadaşlar. Burada bir tane tuş var. Göz tuşu var. Buna basınca da arabaların sanırım kapılarını falan açabiliyorsunuz. Aynen öyle. Bakın böyle gayet güzel bir özellik bence. Buradan arabaları inceleyebilirsiniz. Mesela BMW'yi seçelim. Şöyle kapıları açalım. Gayet güzel, şık, hoş diyebilirim arkadaşlar. Bence güzel bir güncelleme olmuş. Burada da arkadaşlar indirimli BMW i7 var. Yani i7 değil de BMW 740 dizel, yani BMW 7 serisi diyebilirim. Bunu 100 dolara alabilirsiniz. %50 indirim var hatta. Sonra 200 dolar falan olacak sanırım. Yani yarı fiyatına düşmüş diyebilirim. Arabamız gerçekten çok şık. Burada hemen göz tuşuna basalım. Arabamızın bagajı gayet güzel. Kapıları falan açılıyor. İçi de güzeldir bence. Motor kaputu da açılıyor. Güzel bir ortam ve araba diyebilirim arkadaşlar. Bu arada garajda böyle güzel bir yer yapmışlar. Böyle arkada oturan insanlar falan var. Böyle tam bir galeri havası var diyebilirim. Yeni gelen galeriyi inceleyeceğiz sizlerle beraber. Neredeydi o? Sanırım burası. Bir bakalım. Burası değil. Burası mı? Yok, burası da değildir. Sanırım burası. Evet arkadaşlar, gelen galeriyi inceleyeceğiz. Çarpmasak olmuyordu ya. Urus'u da böyle güzel bir şekilde modifiye ettim. Nasıl olmuş? Bence gayet şık. Evet, gidiyoruz yeni galerimize. Biraz yavaş gidelim. Allah Allah Allah. Vallahi gidiyorduk ya. Ya bu ağaçlar var ya, hep bela ya. Çok güzel yanlıyoruz ya. Evet geldik arkadaşlar. Hemen bir bakalım inip. Yeni arabalara falan bakalım. Yeni güncelleme olduğu için. Şöyle inelim hemen. Kapımızı kapatalım. Hadi gidelim.
Merhabalar, merhabalar. Bunlar biliyorsunuz vardı zaten. Şu araba yeni gelmiş sanırım. 220 bin oyun parasına bu arabaya sahip olabiliyorsunuz arkadaşlar. Normal eski bir araba diyebilirim. Arabanın markası ne ben pek bilmiyorum. Siz yorumlara yazabilirsiniz. Burada arkadaşlar Zekri diye bir araba markası var, elektrikli. Sanırım Çin malı bir araba. Bakın bagajı böyle kendi kendine açılıyor falan. Gayet güzel özellikler diyebilirim. Kapı da öyle. Bence güzel. Arabanın içi de çok şık. 100 tasla alabiliriz bu arabayı ilerleyen zamanlarda. İsterseniz alırız. Burada da 100 dolara satılan BMW 7 serisi var arkadaşlar. Güzel olmuş. Bence araba şık. Bagajı gayet büyük, güzel yani. Makam arabası diyebilirim. Şöyle oturalım. Arabanın içi de fena değil. Güzel. Burada arkadaşlar çılgın bir araba var. Sanırım kamyonet. Böyle değişik bir şey yapmışlar. Bence güzel olmuş bu da. Şurada bagaj kapağı varmış. İyi, güzel. Buraya oturabiliyorsunuz böyle. Bu arada sağdan direksiyon araba. Ve evet, arabalarımız bu kadardı. Neyse arkadaşlar, umarım güzel bir video olmuştur. 10.000 abone olmamıza gerçekten çok az kaldı diyebilirim. O zaman kanalıma abone olun, videolarıma like atın. Ben gidiyorum. Hoşça kalın. Görüşürüz.